Çok gelen var ha.
Girdim camdan. Üste çatışıyorlar. Gelen var. Tamam, yerimizi aldık. O tarafa dikkat et. Kapılara gösterme. Kapılar bende.
Ben merdivene bakıyorum kanka. Yalnızsın orada.
Gazmaz attılar kapıya yukarıdan. Altta çatışanlar var.
Burada silahlar var. Gel gel bunu al. Gel bu silahlarını al. Lan adam geldi.
Kaldır kendini. Çok güzel. Armorun var mı? Bitirdim bir tane yukarıda. Smoke atmışlar.
Yok yokmuş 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 yokmuş.
Tamam, armor aldım. Gaz bombası geldi bu tarafa. Sende mi adam?
No.
Bunker attılar. Bunker attılar. Ne tarafa bilmiyorum ama ayvayı yiyebiliriz.
Üzerimize attılar.
Hiç armorum yok kanka.
Üstümüze geziyorlar üstümüze. Tam benim üstümde.
Armor çaldım. Geri girdim içeri. Üstte olduğuna emin misin? Alt diye duyuyorum.
Evet evet. Ben diyor.
Kanka altta en dıştalar sanki.
Öksürdü biri. Sen mi öksürdün?
Yo yo, alttalar. Alt kattan girdiler. Paraşüt.
Aşağı atladılar.
Tam sıkıntı yok. Bitir onu. Minişim var. Arkana minişini attım. Self kit var bak. En aşağı atladım ben. Allah kahretsin. Burada biliyorum adamı vuramıyorum. Çok iyi amına koy. İçeri girdi. Küçük binadan yukarı çıkıyor. Doğdum ben. En alttan gireyim bir daha.
Yok kanka burada.
Nereye gitti bu? Diğer binaya mı gitti?
Evet.
Yukarıda yukarıda yukarıda. Tamam, bitti bu. Silahları var bunun, al kanka. Silahlarını.
Benim var ya silah.
Tamam, bu tekti zaten. Gemi ne durumda? Bak gemide adam var. Alt katta merdiven çıkacak galiba. Sıkıyor. Aynen aynen, çok güzel vur anasını satayım öyle. Altta kutunun yanı bana sıkıyor. Kaçıyor.
Down.
Düştü. Bitir abi.
İyi.
Bravo.
Aa, kaçtı kaçtı. Merdivende.
Gemide mi?
Helikopterin orada. Helikopterin orada.
Ha.
Down. Bitti.
Bravo bravo bravo.
Görev aldı yanlışlıkla. Fuck.
Tamam, sıkıntı yok, yaparız giderken. Loadout'a doğru gidiyorum. Ne oldu lan? Görev tekte bitti. Tek kutuda. Kanka bunu da açıyorum XP'yi. Oy, bomba yedim.
Ne attılar lan? Bunker mı attılar?
Ölüyorum ölüyorum. Kaçtım. Dikkat et. Aynen bunker atmışlar galiba.
Evet, tam üstüme attılar. Benim yerimizi biliyorlar ha. Dikkat et. Yer değişelim bence.
Nerede olduk? Sol sol, sniper yedim soldan. Binanın içi bak, göründü küçük.
Sağdan da bakıyorlar. Sağdan da bakıyorlar. Sağdan bakıyorlar.
Down.
Büyük bir anda oradan bakıyorlar. Ananı sikeyim oğlum, bu ne?
Öldürdüm bunu. Ne oldu?
Yukarıdan geliyorlar. Yukarıdan geldi geldi. Yukarıdan geldiler.
Gördüm gördüm gördüm.
Tünel girişindeler. Tünel ağzındalar.
O abi.
Gelecekler ha, sana geliyorlar galiba. Bak orada.
Kanka bayağı bir yedirdim armorlarını. Buradalar bak. İçine girdiler şeyin. Solda aynı yer mi tarıyor?
Evet, aynı yer.
Ya bunlar yüzünden soldan öleceğiz biliyor musun? Yakın oynuyor sanki biri. Bakıyorum camdan.
Evet, yakın gelmiş, yakın gelmiş.
Damladım damladım.
Bir solda solda hani.
Öldü benim, öldü, öldürdüm bir tanesini. Lan arkam gel buraya, yakın yakın geldi. Tamam. Güzel. Bende ne para var lan? UAV bastım. Önümüzde bir yerde daha var.
Kanka geldi geldi, arka geldi. Onu da bitirdim. Selfin var mıydı? Almış mıydın?
Yok.
Sıkıntı yok. Sol taraf sniper.
Alan geliyor. Gitmemiz lazım.
Al abi silah milah al. Tüh, UAV alacaktım da neyse. Aa geldi geldi geldi, yine geldi. Oğlum yetmedi mi sana ha? Bir tane daha adamı yukarıda.
Bir kırmızı, kırmızı üzerinde, kırmızı üzerinde. İki kişi, iki kişi, iki kişi.
Aynen aynen. Tamam tamam. Bu taraftan çıktım. Önümde başka biri vardı. Bitirdim, içeri girdim. İçeri girdim. Dikkatli oyna. Üstümüzde hala biliyorsun.
Üstümüze, üstümüze.
Girecekler bir yerden, dikkat et. Başka paraşüt geldi.
Ananı sikeyim, ölmedi.
Kanka aşağı atladı sanki bir tanesi ama bilmiyorum.
Yukarıya dikkat et. Burada adam buraya gitti.
Almaya çalışıyorum. Yukarıya almaya çalışıyorum. Üstün şu an temiz gibi. Bu taraftan çıktım. Önümde bir tanesi şurada. Tamam bitti. Team wipe. Dikkatli oyna. Loadout mı çekiyorlar?
Evet. Pencere.
Şurada biri var. Gördüm pencereyi. Sniper sıkıyor. Kanka iki kişiler, iki kişiler. Biri sniper, biri şey. Diğeri iki camdalar ayrı ayrı.
Biri den üstü, biri den üstü.
Bir şey diyeceğim, bana gelebiliyor musun? Dolan da bana gel. Bekliyorum seni.
Bir evi aldım. Bastım.
Yukarı, en yukarıya çıktı. En yukarıya çıktı. Geri aşağı atladı burada. Down, biri down. Kanka burada üstümde.
Girdim.
Bitti. Team wipe. Bravo.
En yukarı, en yukarıda.
Tamam dikkat et. Yanıcı attı, bakamıyorum. Bana gel, bana gel.
Öldü.
Bravo olsun. Yukarı temiz biliyor musun şu anda?
Bu adamlar aşağıda. Sen neredesin?
Tamam yukarı çıkıyorum, yukarı çıkıyorum.
Bak gör adamları.
Allah kahretsin, paraşütüm gitti.
Benim mermi gitmiş. Munition atacağım.
Kanka en sağda bir adam gözüküyor.
Görünüyor. Bizim hizamızda, bizim hizamızda.
Yukarıda ama bence kancadan çıkmış. Yatıyor burada bak. Önümde bir yerde.
Yatıyor, yatıyor, yatıyor.
Aynen öyle. Tamam. Selfie'm var mı?
Bir de yukarıda, bir de yukarıda. Bak paraşüt ya iniyor.
Yok yok. Aynen gördüm gördüm. Oynadım oraya. Nerede lan? Adamını kaldırdı shop'ta.
Bir de adamla kaldırdı.
Armoru kırık. Şurada. Gitmiyorum. Biri sanki bize çıkıyorlar. Hop sniper bakıyor. Sniper bakıyor. Gösterme.
Gördüm.
Geri gel abi, geri gel. Geri gel. Bana gel kanka. Çatıda mıydı o adam? Tam göremedim.
En üstte, en üstte. Oy vuruyor, vuruyor, vuruyor. Sniper var, dikkat.
Birini düşürdüm. Birini düşürdüm. Diğeri de düşmek üzere. Armor basıyorum. Yatıyorlar kanka, yatıyorlar. İkisi de yatıyor. Adamını kaldırmaya gitmiş olabilir sağ tarafa. Selfie olmayabilir. Atlayalım mı safe'e doğru ya?
Oy indirdi beni.
Kaldırabileceğim mi kendini? Gelemiyorum, gaz maskem yok.
Kaldırıyorum.
6 saniye kanka, gitmemiz lazım. Aşağı atladım ben.
Altında da
Girdim binaya. Dikkat et, yukarı oynamadım, yukarı oynamadım. Şimdi oynuyorum. Safe'e gitmemiz lazım ya. Kanka şu kapıdan altı aşağı girmemiz lazım. Yukarıda adamlar var. Go go go. Koşanlar var. Dikkat et. Bana gel, bana gel, bana gel.
armor yok, armor yok, armor yok.
Bitirdim bir tanesini, bitirdim bir tanesini. Aşağı atladım, aşağı atladım, aşağı atladım. Atla bana.
Ay düştüm, düştüm, düştüm.
Öldün mü? Ölme. UAV bastım sana.
Ölmedi, ölmedi. Yukarıda bir tanesi.
Bir tanesini düşürdüm.
Ağızdan geldiler.
Bir tane daha düşürdüm.
Adamı bir tanesi öldürdüm adamı. Ağızdan kaldırıyordu.
Tamam, team wipe burası.
Ağızdan kaldırdı. Yukarı yukarıda, yukarıdan geldi, yukarıdan geldi.
Kanka tek kişi, tek kişi kaldı, tek kişi kaldı. UAV bastım.
Yukarıdan geldi, yukarıdan. Paraşüt, paraşüt.
Tamam, okey, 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 okey. Paraşüt mü? Ha, okey. Tamam, geliyor, geliyor. Bayağı yedim, armoru kırık. Aşağı düştüm lan.
Öyle artık lan.
<laughs> Güzeldi.
Allah kahretmesin.
Güzeldi. Güzel oyun. Bak bak duvarları muvarları öldürecek bak. Yıkacak. Haritayı yıkacak.
Parçalı parçalı.
<laughs> Haritayı yıkacak utanmasa. Her yeri salıyor. <laughs>
<laughs>
Güzel güzel.